Ebu Leheb'in düşmanlığı. Ebu Leheb çılgına dönmüştü. Her zamanki gibi düşmanlığını orada da gösterdi. Yerinden fırladı ve "Bizi buraya bunun için mi çağırdın?" diye bağırarak eline bir taş aldı. "Seni öldüreceğim" diyerek taşı atmak istedi. Ancak Cebrail aleyhisselam arkasından gelerek bileklerini tuttuğu için taşı atamadı. Toplananlar oradan ayrıldılar. Ebu Leheb'in peygamberimize karşı bu düşmanlığı üzerine Cenab-ı Hak, Ebu Leheb'in elleri helak oldu, kendisi de hüsrana uğradı ayetini gönderdi. Peygamberimiz böylece bütün Mekke halkına davetini yaptıktan sonra inananlar biraz daha artmaya başlamıştı. Ancak inanmayanlar da boş durmuyorlar, Müslümanlara türlü türlü işkenceler ediyorlar, onların İslam'dan uzaklaşmaları için ellerinden ne geliyorsa yapıyorlardı. Peygamberimize hakaretler ediyor, onunla alay edip ona işkence yapmaya çalışıyorlardı. Erkam'ın evi. Peygamber Efendimiz bunlardan uzaklaşmak ve Mekke'ye gelip Kabe-i Muazzama'yı ziyaret etmek isteyenlere daha kolay ulaşabilmek için hacıların gelip geçtiği işlek bir yol üzerinde olan Erkam'ın evine taşındı. Erkam'ın evi insanlara İslam'ı anlatabilmek için daha iyi bir yerdi. İslam hakkında bilgi almak isteyenler oraya gelirler, Peygamberimiz onlara Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyarak İslam'ı anlatırdı. Buraya gelen birçok kişi Müslüman olmuştu. Peygamberimiz burada bütün alemi yoktan var eden bir Allah'ın olduğunu, onun tek olduğunu ve ortağının olmadığını anlatırdı. Allah'tan başka hiçbir şeye ibadet edilemeyeceğini söyleyerek taptıkları putlardan vazgeçmelerini isterdi. Kendisinin de Allah tarafından insanlara peygamber olarak gönderildiğini söyler ve onları imana davet ederdi. Hazreti Ömer Müslüman oluncaya kadar Peygamberimiz orada arkadaşlarıyla birlikte kaldı. İslam dinini gizli gizli yaymaya devam etti. Müslümanlardan birçokları burada İslamiyet'i seçerek iman ettiler. Peygamber Efendimiz bu mübarek evde bir pazartesi gecesi "Allah'ım İslamiyet'i iki kişiden sana en sevgili olanı ile kuvvetlendir" diye dua etmişti. Sonrasında Hazreti Ömer bu eve gelerek Müslüman oldu.
Güneşi sağ elime, ayı sol elime verseler yine de dönmem. Mekkeli müşrikler Peygamberimizin gizli gizli İslamiyet'i anlatmasına ve insanları etrafına toplamasına kızıyorlardı. Bu işten vazgeçmesi için karşılığında ne istiyorsa vereceklerini söylüyorlardı. Para, mal, mülk, şan, şöhret vaat ediyorlardı. Ancak Peygamberimiz bunların hiçbirini istemiyordu. Bir gün Peygamberimizin amcası Ebu Talib'in yanına gelerek, "Senin yeğenin bizim inancımızı ayıplıyor, bizim akılsız olduğumuzu, taptığımız putların hiçbir işe yaramadığını söylüyor. Eğer sen yeğenini bu işten vazgeçirmezsen biz ona yapacağımızı biliriz" diyerek onu tehdit ettiler. Müslümanlar henüz çok fazla olmadığından Ebu Talip yeğenine, "Sen onlara karşı biraz daha yumuşak olsan, onların putlarını kötülemeden yine dinini anlatırsın" dedi. Ebu Talib'in bu sözleri Peygamberimizi birdenbire heyecanlandırmıştı. Amcasının müşriklerin zorlamalarına dayanamayarak onu himayeden vazgeçeceğini zannetti. Peygamberimiz gözleri yaşlı bir şekilde amcasına, "Ey amcacığım, ben Allah tarafından insanlara İslam'ı anlatmak için gönderildim. Doğru bildiğim şeyleri anlatmazsam günahkar olurum. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar ben korkmadan İslam'ı anlatacağım. Doğru bildiğim yoldan dönmeyeceğim. Güneşi sağ elime, ayı sol elime verseler ben vazgeçmem. Ya Allahü Teala bu dini bütün dünyaya yayacak ya da ben bu yolda öleceğim" diyerek kararlılığını gösterdi. Amcası yeğeninin bu sözleri karşısında duygulanmıştı. Onun bu kararlılığını görünce ona destek çıkarak, "Sen bildiğin yolda devam et. Ben hayatta oldukça sana hiç kimse bir şey yapamaz" diyerek ona cesaret verdi. Sonra Mekkelilere, "Şunu iyi bilin ki kim Muhammed'e karşı ise ben ona karşıyım. Ona zarar vermeye kalkışan karşısında beni bulur. Kim onun düşmanıysa ben de onun düşmanıyım" dedi.